Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalının birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir araba birleştirme oyunundayız. Yeni bir araba birleştirme oyunu, yeni ikinci, ikinci bir araba birleştirme oyunu. İlk numarada kırık dökük bir arabayla başlıyorsunuz. Arabanın dermanı yok abi. Aşağı doğru indiğinizde otuz dokuzuncu seviyede inanılmaz arabalar var. Bu arabaların bazıları az önce çıktı arkadaşlar. Biz ise en özel arabaları bulmaya çalışacağız. Gene yarışlar falan yapacağız arabalarla birlikte. Provanda birlikte coşuyoruz. Dostum en iyi arabaları buluyoruz mu dostum? Buluyoruz ama yarış çıktı arkadaşlar. Yarış yapmak ister misin? Yes abi, yarışa katılalım. Bakın abi bizim sarı renkli araba var bende. Arkadaşlar iki kişi daha var. Biri panda. Hazır mısın? Dostum yapıştır. Yarış başlıyor abi. Yürü be papi. Aa, önde Bacon kafalı çocuk var. Bacon kafalı çocuk şu an gazladı. F bir pilotu Lewis Hamilton gibi gidiyor abi. Biz daha öne yeni girdiğimiz için noobuz şu anda. Dostum ben Michael Schumacher dostum. Aa, kaza yaptı. Öndeki çocuk vurdu arabayı. Kamyonetle kamyoneti yapıştırdı. Abi. Abi kaybedeceğiz ya. Kaybediyorum abi. Adam bitirdi arkadaşlar. Bitiriyor daha doğrusu. Finish pandaya bakın. Dostum ben çıktım. Geleceğim geleceğim dostum. Panda oyundan çıktı. Alt F dört çık. Arkadaşlar şimdi geldik. Panda da yapıyor, ben de yapıyorum. Şimdi başlıyoruz. Elime minibüs yapıştı abi. Minibüsü koy. Hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Yeşil renkli araba. Aa, iki tane siyah araba var orada. İki tane siyah arabayı birleştireceğiz sanırım. Aynen götürüyorum. Oo, oo, yeni araba buldum. Arabalar da Şimşek McQueen filmindeki arabalar gibi bu arada arkadaşlar. Bununla bu, bununla bu olmuyor. Biri minibüs, biri normal araba. Ee, yeni araba çıkartmak lazım. Bu arada benim bir milyon param olmuş abi. bir milyon para ne ara olduğunu da bilmiyorum. Abi araba nasıl çıkacak? Yeni araba bekliyoruz. Gelmiyor arkadaşlar. Spam tier diyor. Spam tier'den arttıralım şunu. kırk altı dolarlık araba geliyor. yüz on altı dolar yaptım. Maksimum karsımızı arttırıyoruz. Hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Papi bas bas bas. Oo, on ikinci seviye araba geliyor. Ah. Şimdi bunu birleştir. Harika. Yeni araba bulduk. Bir kamyonet. Hala daha bir yarış arabası bulamadım. Bununla bunu birleştir. Oo, renkli bir minibüs çıktı. Senle seni birleştirirsek pembe. E pembeyle de bunu birleştirirsem. Aha, dondurmacı arabası. Dondurmacı arabası çıktı. Dondurmacı arabasıyla yarışa mı gireceğiz abi? Abi bize yarış arabası ver. Dostum Şimşek McQueen arabaları gibi dostum. Aynen Luigi, Luigi'ye benziyor ve hemen Francesco'yu arıyorum arkadaşlar. Formula bir arabası. Kamyonetle kamyoneti birleştirirsek ne çıkacak? Bu minibüs çıktı. Bununla bunu birleştirirsek pembe. Pembeyle o birleşmiyor. Pembeden bir tane daha yapacağız.
Haydi bakayım, pembeden bir tane daha yapabilmek için bunu bunu birleştiriyoruz. <laughs> Abi bugün bayağı çalışacağız gene arkadaşlar. Dostum bana bir yüz Robux ver abi. Ya Panda, Robux'um var zaten. Ben sana nasıl Robux gönderirim? Arkadaşlar burada yumurtalar var. Yumurtada çalışanlar var. Şeytan çalışan geldi. <laughs> Şeytan çalışan çıktı. Ha, bu taraftaki Robux'ta arkadaşlar. Bu taraftaki parayla. Hoş geldin abicim. Evet, şeytan takıyoruz. Tövbe tövbe Allah'ım yarabbim. Bir de öbürünü takıyoruz arkadaşlar. İki tane çalışanımız var. Yani şeytan kulaklığıyla bonus kafalı çocuk. Oho, arabayı taşıyorlar. Bu oyun diğer oyundan bu konuda daha iyi. Çalışan var çünkü. Evet arkadaşlar, diğer oyun mu bu oyun mu şimdi göreceğiz. Bakalım nasıl arabalarla karşılaşacağız. Güzel arabalar olduğunu düşünüyorum. Bununla bunu birleştir. Oha, bununla da pembeyi birleştirirsek ortaya harika bir araba çıkacak arkadaşlar. Evet, şimdi bunu bunu birleştir. Yeni araba. Abi bir tane daha. Karavan geldi abi. Karavan geldi. Beyaz renkte. Egzoz şeyi falan büyük yani. Spor bir karavan arabasına benziyor. Aferin Devil. Devil iyi çalışıyorsun he. Maaşına zam yapacağım oğlum. on yedi seviye geldi arkadaşlar. Aşağıya bakın. Yarış var. Hadi yarışa gidelim kamyonette. Ben karavanla katılıyorum. Abi kaç kişi geldiniz buraya? Başlıyoruz arkadaşlar. Yapıştır papi. Arkadaşlar karavana bakın. Egzoz patlata kadar. Bacon kafalı çocuk gerime düştü. Bacon kafalı çocuk şu an arkada kaldı. Karavan karşısında çaresiz. Bitiyor arkadaşlar yarış. Ben kazandım. Diğerleri devam edemedi. Ne yaptı? Kaza yaptılar herhalde. Dostum burada E beş kilitlendi dostum. <laughs> Arkada E beş kilitlemiş. Alkış. Hemen günlük ödülümüzü de alalım arkadaşlar. yüz elli bin coins verdi. Oldukça iyi. Gene simülasyon oyunları ve çılgın simülasyon oyunlarında gelişiyoruz. E, bir on beş milyon diyor. iki yetmiş bir milyon var. Evet. Şu anda doğacak arabanın seviyesini arttırdım. on üç tane araba geliyor. Spawn rate de hızlı hızlı oluyor herhalde arabalar gelirken. Takipçiler geldi. İçerisi araba kaynıyor. Evet, şimdi bununla bunu birleştir. Harika. Şuna şeytan çekil oğlum. Şeytan yere düştü. Şunu şunu yapalım. Ee, bununla abi araba almıyor. Evet. Pembe renkli var mı? Harika. Abi selam gönder. Herkese selam. Ben hastayım diyor. Geçmiş olsun. Takipçiler de girdi şu an oyundalar. Dostum hangisini buldu dostum? Oo, karavana karavana birleştir. Durun abi durun abi durun abi durun, heyecan yaptım. Oo, Ninja Kaplumbağa arabası geldi herhalde bu. <laughs> Ninja Kaplumbağalar arabasını buldum arkadaşlar. Hadi bakayım o arabanın da üstünü bulalım. Oo, şeytan iyi çalışıyor. Şeytanın maaşına zam yapalım lütfen. Diğer çalışan ne yapıyor onu bilmiyorum. Bir tane daha çalışan çıkartalım. İşime yarıyor bu çalışanlar. Abi arabayı kafama getirdiniz ya.
Evet arkadaşlar, şapkalı bir çalışan geldi. Onu da hemen takalım hızlı bir şekilde. Harika, şapkalı çalışan sen de. Eğer düzgün çalışırsan şapkada çalışan maaşına zam yapacağım. Pembe renkli araba var mı? Götürüyoruz, birleştiriyoruz yine arkadaşlar. Birazdan Robux'ta beş yüz araba indireceğim buraya. Oo, gene bu arabayı hatırladım. Aynen, şunu da birleştir. Karavan geldi. Karavandan bir tane daha var mıydı? Yoktu arkadaşlar. Ondan hızlıca bir tane daha yapmamız lazım yeni arabayı bulmak için. Getir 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 getirin getirin getirin. Abi çekin. Evet. Bundan şimdi bir tane daha yapacağız. Evet. Aynen. Hadi bakayım, yeni araba geliyor arkadaşlar. Birleştir. Karavanla karavanı birleştir. Bununla da bunu birleştir. Ninja kaplumbağalar arabası gitti. <laughs> Sarı renkte bir minibüs geldi. Ben size Formula bir arabası bekliyorum. Arkadaşlar umarım Harika Panda kanalına abone olmayı unutmuyorsunuzdur. Umarım videoyu da burada bir like atmayı unutmazsınız. Şimdi beş yüz tane araba indiriyorum dört yüz elli Robux'a sizin için. Oo! En yeni arabayı bulmak istiyorum. Dostum ne yaptın? <laughs> Coştum. Arabalar otomatik birleşiyor birbirine çarpınca. Bakalım neler ne çıkacak şimdi. Yeni araba bekliyoruz. Aa geldi. Vay. Oo, ambulans ve itfaiyeyi buldum. yirmi bir numarada itfaiye geldi. Süper. İtfaiyeyle yarışa katılacağım birazdan. Yandınız. Evet. Robux gücü budur diyor takipçi. Abi ortalık karıştı şu an. Hızlıca birleştirelim, yeni arabayı çıkaralım arkadaşlar. Şunu şunu birleştir. Oo, yeni yarış arabası geldi. Yeni yarış arabası geldi. Ama araba indekste görünmüyor. Araba indekste neden çıkmadı onu anlamadım. Uf. Yarış arabasını ilk defa bulduk arkadaşlar. Heyecan yaptım. Şu arabadan daha da iyisini bulmamız lazım. Aa, yarış var. Dur. Yes diyelim. Aa, itfaiyeyle katılıyorum. İndekste yeni çıkan araba görünmedi. İtfaiyeyle geliyorum. Başlıyor muyuz? Başladı. Evet, önden çekilin beyler. Önden çekilin beyler. İtfaiye arabasının gücüne yetişmeniz imkansız. Belki kafalı iki tane çocuk kovalıyor. Panda onların arkasına. Panda geç onları. Dostum peşlerindeyim dostum. Peşlerindeyim Rıza baba. Ben bitirdim. Yes. Harika. Arkadaşlar az önce çıkan araba, bak bu araba yarış arabası indekste görünmedi ve bu arada bunun da mavisini buldum. Ama görünmüyor. Oyun, oyuna bir şey oldu. Oyuna bir şey oldu. Bak o kanka getirdi. Abi yeni polis arabası bulduk. Arkadaşlar polis arabası çıktı. Yarış polis arabası hem de. Oyun takıldı mı ne oldu? Oyuna bir girip çıkayım isterseniz. Arkadaşlar tekrardan geldik. Bakın yeni, yeni bir siyah araba buldum. Oyuna girip çıktık arkadaşlar ve bir tık düzelle. Siyah arabamız indekste görünüyor. yirmi beşinci sıraya kadar geldim. Neredeyse oyunun bir bölümde sonuna kadar geldik yani. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyenler beğenmeyi unutmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yeni arabanın gücüne birazdan bakacağız. Bir tık şimdi zorlaşmaya başladı oyun. İki minibüsü birleştir. Turuncu araba çıktı. Onun onu birleştir. Gri araba çıktı. Siyah arabadan bir tane daha olsa birleştireceğim. Bak kırık dökük arabayı şuraya koyacağım artık ya. Önümden çekil ya. Bu arabanın burada ne işi var? Level bir araba geliyor. Bakın level bir arabanın üstüne basınca da para... Arabanın üstüne gene basınca para kazanabiliyoruz. İki ambulans yaptık. Arkadaşlar T R'imizde şey yaptım. Bak basılmıyor. Oyunda bir hatalar var ama anlamadım ya. Bazı sorunlar oluyor. İki sarı arabayı birleştir. Ambulans çıktı. İkisini birleştir. Turuncu bir araba çıktı. Abi çekilin abi önümden. Aynen. Getir. Oo, güzel bir ambulans. Güzel bir itfaiye. Güzel bir yarış arabası çıktı. Arkadaşlar siyahla siyah gelmiyor. Görüyor musunuz? Siyah bulmak bayağı zor. Dostum ben de geldim sana yardıma dostum. Hoş geldin Probanda iş başında. Panda bu zorlaştı şu an oyun. Evet, onunla onu getir. Ambulansla ambulansı birleştir. Kırmızı ambulanstan lazım şimdi bir tane de. Hayda, kırmızı ambulans nerede? Evet, çok güzel. Onunla onu birleştir. Ay yarış çıktı, ben yarışa gidiyorum. Evet, yarışa katılıyoruz. Vay. İndeksteki güçlü arabayla. Başla. Oo, uçuyor araba. Belki havalı çocuk arkamdan kovalıyor. Belki havalı çocuk beni geçmek için çabalıyor. Arabayı vuracak şimdi. Panda onları kovalıyor. Panda diğer Bacon kafalı çocukla kapışıyor. Zıpla zıpla gidiyorum. Aa, diğer Bacon kafalı çocuk panda geçecek. Dostum benim adım Ferrari dostum, beni kimse geçemez. Geçiyor seni. O geçemedi, panda önde. Ben yarışı bitiriyorum. Bacon kafalı çocuk arkamda, kaza yaparsam her türlü geçer. Fırsat kolluyordu. Ama Formula bir Pilotera Papi kazanıyor. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Burada bitirelim. Bayağı bir güzel arabaları bulduk. Ee, burada bitiriyorum. Dostum bitir dostum. Arkadaşlar burada bitiyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.